Bir ürün almak istiyorsun ama sık sık fiyatları mı değişiyor? Kampanya ya da indirimleri sürekli takip edemediğin için kaçırıyor musun? Ya da sahte indirimler canını mı sıkıyor? O zaman Pintirim.com'la tanışma vakti geldi. Pintirim'le gerçek indirimleri anında yakalayabilir ve gerçekten fırsat ürünleri bulabilirsin. Yani ihtiyacın olan ürünleri en uygun fiyatına geldiği anda alabilirsin. Tek yapman gereken Pintirim.com'daki arama motoruna istediğin ürünü aramak. Böylece saniyeler içerisinde o ürünün yüzdelere göre indirim sıralamalarına ve gerçek fiyatlarına erişebileceksin. Ayrıca ürün detay sayfasına girip tarihsel fiyat değişimini, ortalama fiyatını öğrenebileceksin. En güzeli ise istediğin ürünü istek listene ekleyerek indirimlerden anında haberdar olabileceksin. Daha ne duruyorsun? Hemen siteyi ziyaret et ve gerçek indirimin keyfini çıkar. www.pintirim.com. Pintirim, gerçek indirim.